Arkadaşlar, bugün ne yaptığımı siz görüyorsunuz. Tamam açık ama küçük bir kılıcım var ve ne olmuyor ama bir şey yaptım. Öyle bu da kapalı. Öyle de geçemiyor, geçemiyoruz ama ve burayı beğendiniz mi? Levelime bakmayın. Tek komut sayesinde yaptım. Size yazabilirim şu komutu. Yazıyorum arkadaşlar. Bazen böyle oluyor. Görün isterseniz. Durdurup da bakabilirsiniz. Ya izle koyuyorsunuz yanına. Minecraft oynuyorsanız. E, yapabilirsiniz ve End'i paramparça ettik. Söyleyeyim. Ve harita yaptım. Beğendiniz mi hem de? Ve demir farmı da var. Böyle End'i de paramparça ettim. Kill you yazdım. Evde yaptım. Çok güzel burası. Burası korunaklı bir yer. Üstte yapacaktım da vazgeçtim. Böyle bıraktım. Arkadaşlar. Hem de oha, yıldırım çarptı arkadaşlar. Beğendiniz mi kale yaptığımı arkadaşlar? Bakın. Beğendiniz mi? Böyle bir yer yaptım. Burası karanlık olabilir. Size söyleyeyim. Bir yolu vardı da nereden gidiliyordu ya? Buldum buldum arkadaşlar. Bakın. Burası gizli bir yer var. Orası özel maden var. Mod yap sayesinde. Öylece de öyle yapabiliyorum. Bedwars'ta oynayabilirim. Bedwars videosu da çekebilirim isterseniz. Ona göre bana yorum yollayın. Bunu yapmaya çalışacağım sizin için. Tamam? Kısaca bir bilgi söyleyeyim size. Bir bu oyunda ışınlanma komutu da var ama bu Bedrock sürümü. Savaş sürümü çalışır mı bilmem.
Ve hmm, ne diyecektim? Şey komutları da olabilir mi bilmem arkadaşlar ama tarla yaptım, tarla makinesi. Böyle işte. Ben de böyle bir şey yaptım. Bakın isterseniz.